Bafra 55. Bizi takip edin. Haberiniz olsun.
Oluşturdunuz.
Evet, Bafra'da bunun yokluğunu hissettik, gördük. Yani pilav kültürü var zaten. Bafra'nın pirinci de çok güzel. Birinci kalite. Bunu değerlendirelim dedik. Zaten benim geçmişimde de bir restoran işletmeliği var, işletmeciliği. Buna dayanarak yapalım dedik, yaptık, oldu.
Şimdi Bafra pilavcısı, pilavcı deyince sadece pilav yok. Menünüzde neler var?
Şimdi bunu biz tabii biraz zenginleştirdik. Nohutlusu var, tavuklusu var, tavuklu nohutlu mısırlı var, kavurmalı var, kuru fasulyeli var.
Yani çeşitini yükseltti.
Tabii çeşit var. Yani hepsini bir arada da sunabiliyoruz. Çok güzel oluyor. Değişik bir tat oluyor. Yani tavuklu isteyene tavuklu, mısırlı isteyene mısırlı. İsteğe göre.
Bu sizin yaptığınız pilavı tel tel olmasının sebebi nedir?
O pirincinden de kaynaklanıyor. Yani birinci kalite pirinç kullanmamız, pilavı güzel kavurarak yapmamız. Bu bilgiler zaten bende oldukça var. Yılların verdiği.
Kullandığınız yağ.
Evet, kullandığım yağ tereyağı kullanıyoruz. Tereyağı ve sıvı yağ karışık kullanıyorum pilavda. Tavuk suyuyla yapıyorum. Yarı yarıya tavuk suyuyla daha lezzetli oluyor. Sade yaptığım da oluyor. Et suyuyla da yaptığım oluyor.
Evet, şu anda ayranımız var. Ayranı bir alın elinize.
Ayranları da yoğurtları kendimiz yapıyoruz.
Ayranı
Manda yoğurdu. Hani bunu zaten yapıyorduk. Manda yoğurdu üretiyoruz. Ayranları da manda yoğurdundan yapıyoruz. O da ayrı bir değişik lezzet.
Evet, çok güzel değişik pilav çeşitlerimiz var. Biz vatandaşlarımız da buradan gelip Bafra Pilavcısı'na tatmalarını istiyoruz. Evet, kaçta açıyoruz, kaçta kapatıyoruz?
Sabah 8 gibi çorba servisimiz başlıyor. Pilav 11 gibi çıkabiliyor ancak. Gece 9, 10, 11'e kadar açığız. Bu arada Sinop mantısı, Kayseri mantısı mevcut. Onlar da çok güzel. Yani denemelerini tavsiye ederim.
Yani sabah çorbamız var, 11'de pilavımız var, aynı zamanda mantılarımız var, çeşitlerimiz var diyoruz.
Var. Mantımız var. Evet. Var.
Başka neler var, neler yapıyorsunuz?
Şu durumda başka okullar kapandıktan sonra patsomuz vardı, tostumuz vardı. Onları kaldırdık.
Onlar tabii.
Kısa bir süre için kaldırdık. Okullar tatil oldu. Dükkanımız okul şeyinde olduğu için karşısında. İleride okullar açıldığında gene onlar devam edecek.
Okullar açılınca tostumuz devam edecek.
Ha, gene tost, patso onlar evet tatilde olduğu için onları şu anda kaldırdık.
Madem tatili çeşitlerimizi saydık.
Çeşitlerimiz şimdilik bu kadar.
Tamam. Bu kadar. Okulumuz tatilde dedik. Okullar tatile girdi ve yaz tatilleri başladı.
Şimdi tabii toplu siparişler başladı.
Ve ben şunu sormak istiyorum. Ben gireyim. Ha. Evet. Okullar tatile girdi. Yaz tatilleri de gelecek. Tabii bizim yöremizde, bölgemizde okullar kapanınca sünnetler başlar ve yaz tatili gelince de düğünler başlar. Bu konuda toplu siparişleriniz olacak mı?
Toplu siparişlerimiz olacak tabii. Oluyordu zaten. Yani toplu siparişlerimiz her zaman var. Bunlara açığız. Düğünlere, mevlütlere, sünnetlere yapıyoruz.
Bunun için önceden mi sizle irtibata girmeler?
Yani 2 gün önceden girildiğinde yapıyoruz. Çünkü biz de ona göre kendimizi ayarlıyoruz.